Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Haftalık açılımlarımıza devam ediyoruz arkadaşlarım. Biraz videoları çekiyorum ama YouTube biraz geç yüklüyor. Bu benlik bir şey değil. Şimdiden suçum olduysa affola arkadaşlar ama benlik bir durum değil. Biraz videoları uzun tutuyorum, detaya giriyorum. Belki de uzun olduğu için geç yükleniyor. Bundan sonra daha kısa videolarla sizlerle olmaya çalışacağım. Şimdi 22 Eylül haftasını çekiyoruz. Canım akreplerimi, su gruplarının kralları ve kraliçelerini öpüyorum. Saygıyla selamlıyorum. Akrepleri çok seviyorum. Onlar gerçekten sevgiyi ve ilgiyi hak edenlerden biriler. Gerçekten kırmayın. Akrep, herkesin hayatında bir akrep olmasını isterim. Yani benim çevremde de çok var. Seviyorum bütün akreplerimi. Akrebin kalbine girdiğin anda her şey akan sular arkadaşlar. Akrebe yeter ki yalan konuşma, sadakatli ol, dürüst ol. Dediğim gibi akrep seninle ölüme kadar gider. Akrep burcunun bu özelliğini çok seviyorum. Çok insancıldır, çok merhametlidir, çok vicdanlıdır. Yani elinden geldiği kadar herkese dokunur, dokunmaya da çalışır. Yükseleni akrep, güneşi akrep, ay burcu akrep burçları da beni dinleyebilir canlarım benim. Uyumlanan arkadaşlarımız şimdi de dediğim gibi uyumlansın. Uyumlanmayan da zaten evreni iade edelim güzel bir şekilde. Bu bir genel açılım oldu. Her şekilde dile getiriyorum. Bu açılımımıza da zaten benimle yeni videoma denk gelen arkadaşlarımıza da bunu hatırlatmak istiyorum. Zaten beni bilen bilir. Bakımlarım dediğim gibi nettir. Elimden geldiği kadar herkese dokunuşlarım olmasını için çok uğraşırım. Ve de bunun için de dediğim gibi biraz videolar geç düşüyor tabii de. Bireysel bakım yaptırmak isteyenler, benden danışmanlık almak isteyenler YouTube kanalımda numaram, WhatsApp numaramdan 724 benden bireysel bakım alabilirler canım akreplerim. Oy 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 canım akreplerim. Burada biraz daha çok ne görüyoruz ne görüyoruz. Akreplerimiz bu hafta sanki bir yenilenme haftasına girmişler. Şimdi güneş tutulması sonra tutulmasından sonra kendi gezegenleri Mars zaten akrebe dönüyor. Akrebin günü dönemi başlıyor. Özellikle bunu söyleyeyim. Akrep dediğimiz zaten akan sular biraz duruyor <laughs> arkadaşlar. Kılıç Kralı'yla başlıyoruz. Burada ben size her şekilde anlatacağım. Uyumlanan arkadaşlarımız aslında uyumlanmayanı dediğim gibi evrene iade edelim. Şimdi Kılıç Kralı ikili ilişkilerle alakalı, bu genel ilişkilerle alakalı arkadaşlar.
İlişkiniz varsa bir bitişe doğru gitmiş olabilir. Bir anda bir ilişkinizi sonlandırmış olabilirsiniz. Bir anda dediğim gibi sizi böyle aşağı çeken bir kişi ya da kişilikle uzaklaşmış olabilirsiniz. Burada ilişkisi olan arkadaşlar güzel giden bir ilişkide yanılmış olabilirler maalesef ki. Burada karşısındaki insanlar biraz narsist tipler olabilir, özür dilerekten. Narsizdir, kendini düşünen, bencildir, bir görünüp bir kaybolan bir ilişki durumunda bir beyefendi ya da bir hanımefendi olmuş olabilir. Bunlarla alakalı bir sizi yarı yolda bırakan, sizin duygularınızı sömüren, sizi aşağı çeken, sizin boynunuzu bükük bırakan, verdiğiniz emeğin karşılığını alamama gibi durumunuz olmuşsa diyor, burada diyor bir bitişe doğru. Bir dediğim gibi sırtınızdan vurulmuşluk. Burada daha çok enerji hep ilişkiler olarak gördüm. Burada ihanetler uğramış olabilir. Birçok akrep burcu hayatlarındaki insanların yanlışlarını görmüş olabilir. Kendilerine üçüncü şanslarla alakalı kişiler ortaya çıkmış olabilir. Belki evlidir, belki dediğim gibi ilişkisi vardır. Bunlar ortaya çıkmış olabilir. Burada daha çok verdiğim emeğimin karşılığı bu mudur dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz canım akreplerim. Ama diyor ki burada sen diyor keskin olacaksın. Ve yine kendini yenileyeceksin. Sen bir ankasın diyor canım akrebim. Sana yanlış yapan kendine yapar. Bunu hiçbir zaman unutma canım akreplerim benim. Sizi üzen kendini üzer. Siz elinizden geldiği kadar burada gördüğüm kadarıyla hep verici olmuşsunuz. Hep alttan almışsınız. Hep merhamet yapınız. Hep duygularınızı sömürmüş olan kişiler ve kişilikler olmuş. Bu akraba olsun ama burada daha çok ikili ilişkilerde narsist enerjiler var arkadaşlar. Burada kendini düşünen, sırf görünüp kaybolan, mesela bir ilişkiniz vardır. Görünüp kayboluyordur. Sadece boştayken sizi arıyordur ya da sizi hatırlıyordur. Yani onun arkasını göremiyor olabilirsiniz. Böyle bir ilişkiniz varsa bunun bitmesi sizin hayrınıza olmuş. Ve uzaklaşma enerjisi olmuş. Burada sizin bilmedikleriniz ortaya çıkacak ya da çıkıyor olabilir. Bu 3 ayda zaten bunların çoğunu göreceksiniz arkadaşlar. Zaten 6 aydır kopuşlar, 3 ayda da zaten netlikler olarak görünüyor tutulmalarda. Burada diyor ki sizi boynu bükük bırakmış ama diyor ilahi sen sığınıyorsun. Sana yanlış yapan kendine yapar. Karşı taraflar kendince kar yaptığını düşünüyor ama diyor onlar da bu hale gelecek. Ve pıtır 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 kapına gelecek. Ama sen affetmeyeceksin akrep. Sen diyeceksin ki bana yanlış yaptın. Burada çünkü üçüncü şahıslar var bakın yanında.
Ya evli olabilir ya dediğim yasak aşk ilişkileri de olabilir. Sizin bilmediğiniz şeyler bu hafta özellikle ilişkilerde ilişkisi olan arkadaşlar bu konularla alakalı bir tepe taklaya gitmiş olabilirler. Ama sen ilahiye güveniyorsun, güçlü durmaya çalışıyorsun, adalete sığınıyorsun. Yurt dışı bağlantılı bir mesafeli ilişkiniz olabilir, uzak mesafeli ilişkiler de olabilir. Bunlarla alakalı da dediğim gibi bir yüzleşme, bir sonlanmaya doğru gitme durumu, bir uzaklaşma, uzaklaşma enerjisini vermiş. Size hizmet etmeyen ilişkiler bitecek arkadaşlar. Evli de olsanız dediğim gibi size hizmet etmeyenlerin yüzünü daha çok göreceksiniz. Ben artık yapamıyorum diyeceksiniz ve artık burada ikinci, üçüncü şansları öğrendikten sonra akrep ihaneti kaldıramaz arkadaş. Akrebe dürüst olmak lazım. Akrepler durur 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 tam verir ama zor vazgeçer. Ama gururundan da hiç kimseye şey yapmaz yani. Ben gururluyum deyip yani aşık da olsa sevse de yoluna bakar. Ama intikam konuları da serin bir şekilde onlara doğru gider. Birçok akrep burcu intikam alabilir ama birçok akrep burcu ilahiyle bütünleşebilir, ilahiye bırakabilir. İlahi onun adına güzel şeyleri önüne dökebilir. Karşıdaki insanların mutlu olacağını zannetmeyin. Onlar mutsuz olacak, siz daha çok yükseleceksiniz. Yıldız gibi parlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Size hizmet etmeyen ilişkiler bitiyor ama önünüze kalıcı ilişkiler geliyor. Kalıcı ilişkiler de nedir? Evlilik kararı alacağınız sizin gibi su grubu olabilir ya da yükseleni boğa, başak, oğlak olabilir. Hanımefendiler, beyefendiler artık hangi şekilde uyumlanıyorsanız, beni dinliyorsanız. Diyor ki bu ilişki size tamamen sizi kadersel, sizi biraz kalp kırıklıklarınızda olsa soğuk da davransanız ama ileriki günlerde bu iş tamamen sizin aleyhinize olacak ve sizinle kadersel birleşimleri olacak, ilişkilere adım atma durumu söz konusu olacak. Arkadaşlar akrabalarla alakalı, toplumla alakalı yalnız bırakılmış olabilirsiniz. Maddi anlamda, manevi anlamda çok bunalımdan geçiyor olabilirsiniz akrep burçları. Bir kayıp, para kaybı yaşamış olabilirsiniz. Bir parayla alakalı bir yoksunluk içinde olabilirsiniz. İş alakalı, beklentilerinizle alakalı beklediğiniz şeyler geç gelebilir. Parayla alakalı bir kısıtlanma sürecine girmiş olabilirsiniz. Diyor ki bu bir süreç. Bu ayın sonuna doğru arkadaşlar sizin ayınız başlıyor. Dediğim gibi Eylül'ün 22'sinden sonra Ekim'in ilk haftasında da zaten ben o zaman video yine çekeceğim ama bu haftayı siz böyle arınma haftası olarak kendinize kabul edin. Çünkü size hizmet etmiyor, tutmayın diyor onu. Yani sen istemezsen de ilahi bunu senin elinden yok. Çünkü bu seni hak etmiyor diyor. Hem maddi hem manevi kim olursa olsun hayatınızda tıkır tıkır edeceksiniz. Maddi anlamda güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Para konularında güçleneceksiniz. Yıldız gibi parlayacağınız bir süreçten geçecek olabilirsiniz. Eğer ki ilişkiniz yoksa uzak mesafe değil, yurt dışı bağlantılı bir beyefendi ya da hanımefendiyle de tanışabilirsiniz. Ve onunla ciddi bir şekilde karar alıp dediğim gibi yol alabilirsiniz. Ayrıyeten yurt dışı işleriniz de olabilir. Yurt dışına bağlı bir şirkette de çalışabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı bir işte işe girebilirsiniz. Yurt dışına taşınabilirsiniz. Ama bu sizin hayrınıza olanlar. Şu an bir döngüden geçiyorsunuz. Bir taraftan gitmesi gereken gidecek. Bir taraftan da yenileri ve kalıcıları gelecek. Bu sosyal ilişkinizde size destek olan gerçekler kalacak. Size hizmet etmeyen arkadaş olsun, dost olsun, akraba olsun, hangisi olursa olsun diyor ki burada hizmet etmediğin, senden bir menfaat, bir karşılık bekleyen kim olursa olsun silip atacaksın Akrep Burcu ve önüne bakacaksın. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte güçlü bir beyefendi, duygusal ve seninle hemen hemen kadın olsun erkek olsun hangi adada beni dinliyorsanız güçlü kişilikler hayatınıza dahil olacak ve iyi ki de olmuyormuş ya da iyi ki de bu işi, bu ortamı, bu ilişkiyi, bu ortamı, her şeyi değiştirmişim diyeceksiniz ve şükür edeceksiniz. Bana inanın, bana güvenin arkadaşlar. İlahi sizin adınıza onlara hiçbir şekilde gün yüzü de göstermeyeceğini göreceksiniz. Ve de siz parladıkça onlar küçülecek. Siz maddi anlamda güçleneceksiniz. Onlar kayıplar yaşayacak ve hak ettiği hayata dönecekler. Yani o egolarını aşağı indirecekler. Kadın olsun erkek olsun sizi üzenleri ilahi hiçbir zaman yakasını bırakmayacak. Sizin kalbiniz çok temiz. Ve akrepler de hiçbir konuda hak etmiyor bazı durumları. Siz yeter ki sabırlı olun. Dönüşüme ayak uydurun. Direnmeyin diyor. Burada gidin, uzaklaşın. Kendinizi yenileyeceksiniz zaten. Bu süreçte ne geçiyorsunuz? Şu an kendinizi yenileme, bir uzaklaşma enerjisi. Hatam nerede yaptım diye düşünüyorsunuz ama sizde bir hata yok. Karşı tarafla alakalı dediğim gibi daha çok hatalarla karşılaşmışsınız. Siz sadakat konusunda yanlış yapmamışsınız ama karşı taraf size yapmış ve sizi boynu bükük ve de bırakma durumları olmuş. Ama bu ayın sonunda sizin ayınız başlıyor arkadaşlar. Bana da yazabilirsiniz videoların altını kimlerle uyumlandım ve dediğim gibi diyeceksiniz ki İyi ki de ben bu yolu seçmişim. Biraz zorlanıyorsunuz şu anda. Kopma açısı hep kılıçları etrafınızı sarmış. Ama bu kılıçlardan sizi ilahi çekip alacak. Ve çok güzel bir yere seni hak edenin önüne koyacak. Hak eden dostluk, hak eden arkadaşlık, hak eden çevre, hak eden ortam, hak eden ülke, şehir fark etmiyor. İş fark etmiyor. Burada tamamen arınma ve toparlanma ve yenilenme sürecine açık oldu. Yeter ki Akrep Burcu canlarım benim. Güzel bir parlayacağınız bir döneme gireceksiniz ve yıldız gibi parlayacaksınız. Hırsınızdan daha çok güçleneceksiniz. Bunun da melekler ve ilahi sizin yanınızda olacak. Ve dualarınızın, dileklerinizin hem dediğim gibi havale ettiğiniz kişileri de Rabbim biliyor ve duyuyor. Siz yeter ki ilahiye güvenin. Merhamet yapınızı hiçbir zaman körlemeyin. Sizi hak etmeyenin zaten olmaması daha hayrınıza olacak. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle canım akreplerimi, dönüşüme açık olun ve direnmeyin diyorum ve de bu konuyla alakalı bana teşekkür edeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi, güzel yorumlarınızı, bana de her şekilde destekleriniz için şimdi teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.